Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım Brawl Stars videosuyla. Bugün arkadaşım Stinger'la beraber bir YouTube videosu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi YouTube'a video çekiyorum. Arkadaşlar gene. Şimdi ben buradan çıkayım. Şunu da şöyle bir kapatalım. Arkadaşlar ben bir sorayım Stinger'a hangi karakteri seçeyim diye. Kesin sen de diyecek abi. O da daha yeni arkadaşlar şey çıkardı. Profilini size göstereyim. Profilde böyle arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu görüyorsunuz arkadaşlar. Spike 3 efsanevisi var. Hatta 2. Sandy ile Crow yok arkadaşlar. Bunlar var. Ben bir de Sandy'mi alayım, oyunuma geçeyim. Bu tarz videoların arkadaşlar video çekmemi istiyorsanız kanala abone olup video like atarsanız sevinirim be. Tam olur bu ya. Arkadaşlar yandan yandan sesler gelebilir, siz kusura bakmayın. Orada bir tane Surge vardı. Arkadaşlar hala bir şey bulamadım. Kafamda fikir yok. İki gündür oyunu uğraştım. Adam AFK kaldı ya. Bale. Yani şuradan kaçayım müzik gelmeden. Seni ben bir yakalayayım mı? Abi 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 Allah of ya. Arkadaşlar yakalayayım derken adam beni yakaladı. Taktiksel ve güzel oynuyor adam. Alma kanka. Ya böyle bir şans olmaz ya. Gene bir şanssızlık bu ya. X3. Arkadaşlar biraz önce oyunun başında ben yoktum. Videoyu başlatayım dedim. O arada baktım olanlar oldu ya. Bir daha girelim de. Bir dahaki ele o Surge ya da Leon alır. Fillers. Arkadaşlar çok şanssızım ya. Arkadaşlar size Brawl Stars çekeceğim dedim. Brawl Stars pardon, Shadow Fight çekeceğim dedim. Shadow Fight hala çekemedim arkadaşlar. Sizin o konuda özür dilerim. Brawl Stars'a yoğunluk vermek istiyorum. Arkadaşlar Brawl Stars'ta daha konseptler falan buluyorum. Max Max Max.
Ya elim değil boşuna uyduk ya. Hiç görmedim ya. Üf. Uçtum ya. Böyle şans olmaz. Öyle artı bir aldık. Kardeşim. Ya şuradan bir Leon ya. Arkadaşlar. Kahramanıyla sizin içinizden geçerim arkadaşlar.
Slow and steady wins the race.
Kardeşim sana ya. Seni görürüm abi. Kaybedersek bana hiçbir şey demeyeceğiz. 10 seviye Leon var arkadaşlar, almıyorum. Arkadaşlar yarın köye gidiyorum. Köye gittiğimde ilk videom sizce ne olacak tahmin yorum alayım sizden. Köye gittiğimde arkadaşım Hüseyin'le beraber Brawl Stars oynuyorum. Hüseyin Şahin YT ile arkadaşlar. O da onun kanalını da arama kısmına yazarsanız gözüküyor arkadaşlar. Hüseyin Şahin YT diye. Çok iyi Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. 17.000 kupa kendisi. Wake wake, şu küçük şeyler de biz. Anam anam anam, uf ya abi. Bu bir şanssızlık. Ya şu küçük şeylerin böyle yapmasını istemiyorum ya, geliyor. Ya adamın yerini buluyor. Ya ben geldim, niye acı? Kanki biz buradan köşeye çekilelim.
Oba oba ya, üf, şansa gel. O iksiri alsaydım sizi ultiyle bitirirdim de işte. Tamam, o eksi yediğimiz kupaların şeyini aldık. Arkadaşlar size dediğim gibi 6000 7000 kupa olduğunda size mega kutu yapacağım. Arkadaşlar oyuna girmeden önce bir tane küçük kutu açtım arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Ben kalayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz daha oynayalım, videoyu kapatalım. Arkadaşlar yarın 3 video gelecek. Shadow Fight 2 ve Tofaş Simulator ve de yeni bir oyun. PUBG'de olabilir belki. Belki Free Fire'da olabilir. Ama güzel bir konseptle karşınızda olacağım. Sıkma bana, aferin. Kanka sen o yükleri al. Neredesiniz şimdi? Ya hiçbir adam yok ya. Yuh. Enerji içeceği içiyorum. Adam kayboluyor ya. Şu. Allah'ına kurban. Allah'ı dönüşü. What the fuck? Ya arkadaşlar. Sen öldün Daryl. Sen yan yan. Ya böyle abin tek atar ya RT'yi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Artık açıklamalara ne yazarım onu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bir yarın 3 videoda sizlerle görüşürüz. Hoşça kalın.